Hepinize arkadaşlar, ben Emir. Bugün bir oyun videosu çekmeyeceğim. Çünkü premium çalındı. Premium çalındı. Neden bilmiyorum. Bana premium verebilecek olan Skype'tan ulaşabilir. Altta Minecraft'a çık. Ama internetten bir premium oynuyorum. Bu arada hayvan gibi programı çık. Ondan sonra beyler bir Emir ve PvP çalındı. O geçtim. Hadi onu geçtim. Ondan pek bir şey olmadı. Arkadaşım aldı sonra. Ondan sonra Redline GG de çalındı beyler. İşte eğer premium bulamazsam video çekmeyeceğim. Kusura bakmayın. Takipte kalın. Skype'ımı isteyenler, yani premium verecekler veya vermeyecekler. Emir alttan tire 7878. İşte Redline Gaming yazıyordur. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Yanımda Ömer var bu arada. Şu an Skype'tan konuşuyoruz. Bu videom da bu kadar.
Merhabalar.
Bu videom da bu kadar. Takipte kalın. Like falan istemeyeceğim. Görüşürüz.